Hocam e, son yılların en ünlü şarkıcılarından olan ve gençler arasında çok sevilen Mustafa Ceceli bir iftar programında Allah'a dua etmiş. Kısa bir görüntüsü vardı, uygun görürseniz.
Bakayım.
Bizleri affet, bizleri bağışla.
Amin. Amin.
Hakikatimizi yaşamaktan, hakkel yakin olmaktan bizi perdeleyen her ne varsa bizlerden kaldır.
Amin.
Bu ayın feyziyle, bereketiyle bizleri nurlandır. Yüzümüzü her ne yana çevirirsek çevirelim, senin veçhinden gayrını görmeyecek bir müşahedeyi, bir yakini bizlere nasip et.
Amin.
Sen muhakkak ki samimiyetle edilen duaları geri çevirmezsin.
Amin.
Allah'ım Resulullah Efendimiz'i hakkıyla değerlendirmeyi nasip et. Bizlere bu ilmi paylaşan, bu ilmi açan herkesi rahmetle andık.
Amin.
İndinde sen makbul ve kabul et.
Amin.
Cezallahu anna.
Aferin maşallah.
Maşallah.
Bizim kitaplardan da okudu, anlaşılıyor uslubundan. Çünkü akılcı, yapmacık bir dua uslubu değil.
Evet. Evet. Evet.
Akılcı bir uslupla konuşmuş, güzel olmuş maşallah.
Maşallah.